Geçmişi tatlı bir masal olana bugünü dar gelirmiş. Esmer kız da daha on sekizinde işte bu evde yeni doğmuş bebesini, masal gibi gençliğini bırakıverdi ve ardına bakmadan kaçtı gitti.
Yeni oğlunu nereye götürüyorsun akılsız?
Beyinizde işim olmaz. Bırakın bizi.
Anlaşıldı, güzellikten anlamayacaksın sen. Çocuğu ver! Çocuğu ver!
Esmer! Esmer! Hayır.
Çocuğu ver! Çocuğu ver!
Hayır!
Ver!
Hayır! Esmer! Esmer! Bırak beni!
Gitmesine gitti de, eh, masal dediğin bırakır mı adamın yakasını? Fizan'a da gitsen, geçmişin türlü kılıklara girip yapışmaz mı yakana? Ama evveliyatı var bu hikayenin. Yüce Dağın eteklerini kendine yuva yapmış öfkeli bir yılan sebep oldu bu masala.
Boynuzlu yılanın işi bu. Emdim attım zehri. Ama bir daha sakın boynuzun yuvasına yaklaşma. Senin evlerine destursuz girseler iyi mi?
Dur, kaçma.
Bak alıyor musun bu kokuyu? El değmemiş yaban çiçeği kokusu bu işte.
Kendini bilen oraya yaklaşır mıymış? Şaşkın avcı. Yabandan mı geldi nedir?
Ali Murat bacağında yılanın dişleri, yüreğinde Esmer'in gözleri giderken,
Bir işleri garip kuşları, keçileri vurmak. Ne etti sana onlar? O olsun işte. Ava giden avlanır böyle. Ben olmayaydım ne olacaktı? İmam suyunu ılıtıverirdi. İkindiye kaldırırdık.
Esmer içindeki taşkının şah damarına dişini geçirmiş sevdadan olduğundan habersiz, söylene söylene köyüne gitti.
Esmer! Ne oldu kız? Atlı mı kovalıyor?
<laughs> Bak kız say sanda. Neysin senin gibi şaşkın atlı?
Aman senin olsun atlısı yayası. Eve geldiydim ben yenge.
Ha, hangi dağda kurdu öldü? Ezandan önce dönmezdin ya. İyi. Hadi sen git. Benim az daha işim var.
Bak kız, hiç yardım eden diyor mu?
Biz boş mu duruyoruz abla? Otları yayacağım ben.
Yolda halsiz düşen Ali Murat, güç bela yaşlı dostu Kudret Bey'in çiftlik evine attı kendini. Kendi evine varacak takati kalmamıştı.
Eve gidecek halim kalmadı Kudret babam. Aklıma burası geldi, canımı zor attım.
İyi ettin evlat. Şu bacağın hali nedir? Aç bakalım.
Yılan soktu Kudret baba.
Ali, Mamu'u arayın. Sağlıkçıyı arabaya atıp hemen getirsin.
Bir peri kızı emdi attı ama zehir çıktı mı bilmem.
Anlaşıldı. Duruyor. Zehir böyle bulandırır işte insanın zihnini.
Yok vallahi bak yeminle. Dağlılardan da herhalde. Bir kız oralardaydı. O yardım etti.
Peri kızı.
Ya babam canımla güreşmekteyim. Kıza mı baktım ben?
<laughs> Ee, deveyi yerden uçuran bir tutam ottur. Ali, aradınız mı Mamu'u?
Aradık efendim, geliyor.
Hı, güzel.
Aa, nereye koşuyor bu? Mamuk nereye?
Kudret Bey aradı. Çiftliğe sağlıkçı gidecekmiş.
Aman dedeye bir şey mi olmuş?
Yok yok gelin hanım. Telaş etmeyin. Misafirini yılan sokmuş da sağlıkçı yukarı çıkıp geleceğim.
Kimmiş misafiri?
Ya onun bir ahbabı var ya yukarı Kiraz'dan. Ali Murat Elbeyli o.
Ha.
Ha.
İyi hadi Mamuk.
He.
Aman Osman. Çok kıymetlimdir Ali Murat. Yaşına bakma sen onun. En has arkadaşımdır.
Merak etmeyin. Belli ki yılan çok zehirli değilmiş zaten. E, gereken de yapılmış.
Haklısın. Müdahaleyi yapan bir peri kızıymış diye duyduk biz.
Diline düştük ha senin. Alo Hediye. Ha doğru, düğüne gidilecekti. E, al annemi çocukları. Kahya'yla gidin siz. Ben avdan sonra Kudret Bey'in yanına uğradım da lafa daldık, geç oldu. Bırakmadı gene işte. Beklemeyin beni hadi. Beklemeyin beni.
Azize Ana'ya söylenir mi şimdi Kulovalara gitmiş diye?
Gelin. Hala gelmiyor mu Ali Murat'ım? Nerede kalmış?
Geldim Azize Ana.
İşi çıkmış. Ava giderken o istediği araziye de bir bakayım demiş.
Kaçıyor mu arazi? Geç kaldık düğüne.
Canım siz gide durun dedi. Ben çocukları hazırlayayım da bir an önce çıkalım.
Evin erkeği olmadan düğüne müğüne gitmem ben. Gelsin öyle.
Beklemeyin, siz gidin dedi anacığım.
Araba hazır. Yılan desek şimdi annem aklını oynatır.
Senin anan beni yılan bilmez mi? Burada olduğunu söyleyeceğine yılan deseydin. Şimdi daha beter ettin kadını.
Bir anlasam şu husumetin sebebini. Ne ettin sen bu anama be Kudret Baba?
Arazi işleri işte. Bitmez bu davalar, bilmez misin?
Evet. Geçmiş olsun. Ben gerekli müdahaleleri yaptım. Siz de bu gece iyice dinlenirsiniz artık. Tekrar geçmiş olsun. Geçmiş olsun beyim.
Sağ ol.
Yıkayayım bunu.
Oh oh. Maşallah. Mis gibi de kokular sürülmüş. Belli ki yıkanılmış da. Sen otur da otur. Ama yengem de yorgun argın gelmiş, aç bir ilaç gelmiş. Hani bir günden bir güne de sofrayı ben kurayım, eline de bir çay. Esmer. Kız. Aman.
Oh, börekler yapılmış, çaylar yapılmış, yerler süpürülmüş. Bana bak. Sen mi yaptın bunların hepsini?
Ne sandıydın ya? Ben istesem bir saatte bütün köyü silip süpürürüm.
Hı, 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 hı. Rahmetli nenem, kız milleti vakti saati gelince olgun armut gibi dibine düşer derdi. Böreğin tadına bakılırsa senin de vaktin saatin gelmiş ha. Kızım, bak artık büyüdün. Öyle dere tepe yalnız başına gezmeleri bırak. Vallahi başına iş alırsın. Seni kimseler almaz. Evde kalırsın ha, ona göre.
Almasın. Almayacak diye ben otum çiçeğimi toplamaktan vazgeçecek değilim ya. Hem sonra kim yapacak onca merhemi ahali? Ah. Heybem nerede benim? Ah salak Esmer. Yılanın orada.
Ne yılanı kız, ne diyorsun sen?
Hiç.
Ali, Ayşe, biraz çabuk olun. Ali Murat kokuyu aldı, uyandı. Her şey hazır, gel.
Allah razı olsun şu yılandan. Bize de eğlence çıktı. Seni de bir özlemişim ki.
Bütün kış görüşemedik. Sen de inmezsin bizim taraflara.
Bilirsin sevmem deniz tarafını. Bütün kötülük denizden gelir.
Bak sen, ne kötülüğümü gördün benim. Ben de denizden gelmedim mi?
Ee, çoluk çocuk ahali nasıl evde?
Hepsini geç bir kalemde. Tek işleri sinirimi zıplatmak. Masumun uğruna dururum orada. O da olmasa yaz kış burada otururdum.
Masum ne yaptı? Bitirdi mi üniversiteyi?
Bitirdi de babasını da abisini de beraber bitirdi. Sekiz sene sürdü maşallah. Ben gençken kendime serseri derdim ama bu çakal... Bak, iti an çomağı hazırla. Masum, neredesin lan sen?
<laughs> Dedeciğim neredeyim asla tahmin edemezsin. Şu an güneş batıyor, böyle bir şey yok dedem ya. Uçuyorum ha. Manyak bir şey bu.
Neredesin?
Gürsu'dan aşağıya paraşütle iniyorum.
Neyle?
Dedeciğim sen var ya, sen, sen yaşadım diyorsun ya. Sen hiçbir alt yaşamamışsın, bunu yapman lazım.
Ha, başka işim kalmamıştı. Sapık mıdır nedir bu? Masum, çabuk in ondan. O bindiğin ne altsa.
Dedeciğim çok güzel. Süper bir şey bu.
Bana bak, kırarım kemiklerini ha. Paralanacaksın. Masum, duydun mu beni? Masum, duydun mu beni?
Esmer. Ne yapıyorsun kızım sen?
Sıcak bastı yenge. Tam da soluklanıyorum azıcık.
E unuttun mu? Sünnet düğününe gidilecek ya. Bak sünnet sahipleri minibüs tutmuş.
Aman ben ne yapacağım sünnette? Sen git.
Kızım, acık insan içine karış. Görsün seni oğlan anaları.
Aman eksik kalsın.
Aman yalvaracak değilim ya. Otur sen yıldızlara bak. Belki oradan görücüler gelir.
Ne abla? Esmer gelmiyor mu?
Aman gelmiyor, boş verin onu ya. Hadi.
E, Esmer'e bizim kızınkilerden vereydik üst baş.
Kızım dava üst baş değil. Aa, kaç kere dedim ben ona. Gel gidelim.
Bunu mu arıyorsun? Kaçma. Teşekkür edecektim dün için. Adın ne senin? Ben bildim senin adını. Dağ keçisi senin adın. Atlı tüfekli avcıdan kaçılmayacağını bilmeyecek kadar da akılsızsın. Seni atımın terkisine atıp kaçırmak vardı ama... böyle olsun bu sefer. İyiliğini gördük o kadar.
Kolay da öyle.
Bugün pek süslenmişsin. E neyiniz peki bu yolu? İskender
Esmer, kızım. Hey Allah'ım sen bana sabır ver yarim. Kız ne gittin de ne geldin? Ne yapacağım ben bu kızla bilmiyorum ki. Ne laf dinliyor ne söz. Büyüdükçe sapıtıyor bu.
Bana bak Reyhan.
Heh.
Akşam düğünde Esmer'i sordular.
Kim sordu kız?
Kirazlı'nın sağlıkçısı var ya.
Ee?
Ha, onun anası sordu. Seni gösterdi. Bunun pek bir güzel kızı varmış. O yok mu düğünde dedi. Anası değil yengesidir. Esmer ona rahmetli anasından emanettir dedik. Methettik durduk seni. Anası gibi baktı büyüttü dedik.
Sağlıkçı dedin değil mi?
He sağlıkçı.
Ee, şey onun maaşı sigortası da vardır.
E vardır tabii.
E daha ne olacak kız abla? Otuz otuz beş bir şey olan. Acık tam olsun varsın. Kaç oldu senin Esmer?
Kız on yedinin içinde ya.
Pekiymiş.
Sağlıkçı dedin değil mi?
He sağlıkçı sağlıkçı.
İyi, güzel. Sağlıkçı damat iyi olur. Hiç rahat ederiz be. İyi oldu. Oh, oh.
Ayşe sen sütü kaynat, ben de kahvaltıyı hazırlayayım, tamam mı? İnerler birazdan nasıl olsa.
Bey geliyor. Hediye Hanım, bey geliyor. İsmail Bey geliyor. Kaldırın şu balyaları Ali. Neden bunlar hala yerinde duruyor? Azize Ana, oğlun geldi. Neredesin?
Hoş geldin bey. Hoş bulduk Kahya.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk. Asayiş Berkemal mi Kahya?
Çok şükür beyim, her şey iyidir. Kahvaltı mı istersin, kahve mi yaptırayım?
Kahve yolla yukarı. Annem nerede?
Düğüne gelmedin ya.
Bitmez onların düğünleri, davetleri. Usandım artık, gitmeyeceğim hiçbirine.
Kamil, gel at al.
Gelin gelin değil ki. Elinde tutsun adamını. Nerede gezdiği belli değil oğlanın. O kadar kız doğurursan olacağı bu. Soğudu oğlan evinden. Soyumuzu kuruttu. Kademsiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nerede kızlarım?
Gece halalarında kalmak istediler düğünden sonra. Ben de kıramadım. Yıldız çok ısrar etti. Yarın hep beraber kahvaltıya gelecekler.
Bizimkilerle oyalanacağına kendi çocuklarını yapsın o da artık.